Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Haftalık olan CS2 kasa açılımı bölümümüzle sizlerleyim. Şimdi başlamadan önce burada birkaç tane söyleyeceğim şey var. Birincisi yeni Major geldi. Biliyorsunuz burada iki tip bilet var. Onları alıyorsunuz. Buradaki seçimlere göre ilerliyorsunuz. Yeni sticker kapsülleri var. Souvenir package'lar falan alabiliyorsunuz. Kısaca bunun üzerinden geçiyorum. Küçük bir hatırlatma mahiyetinde, ekstradan bir inceleme mahiyetinde değil. Bunu söyledikten sonra biliyorsunuz bir bıçak serim vardı ve sahip olduğum bıçağı satıp yerine başka bir şey aldım. Onun videosu bir aksilik olmazsa Cuma günü sizlerle buluşacak. Oradan kaldığımız yerden onu yükselte yükselte karlı bir şekilde alışveriş yapa yapa devam edeceğiz abi. Detaylardan bahsedeceğim zaten, ne olduğunu vesaire hiçbir şeyi söylemiyorum. Sürpriz olsun, güzelliği bozulmasın. Şimdi ateş kasasına tutulduk abi biliyorsunuz ama bu defa şöyle bir fikir ürettim abi kendimce. Eğer bu açacağımız 10 tane ateş kasasında minimum bir pembe bile almazsam haftaya ya kilowatt ya prizma kasasını açacağım. İkisinden birini açmayı düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Kilowatt kasası da hiç açmadım. Alt tarafa yazın. Prizmada tabii ki istediğim ve sevdiğimiz bıçaklar var. Kilowatt kasasında evet kukriler fiyatları da biraz düştü. Çok fazla aşırı tutmuyor ama ne olursa olsun orada Inheritance AK-47 vesaire de var abi. Aşağı yorumlarda da yazın. Sizin yorumlarınız da belirleyici olur. Bu konuda emin olabilirsiniz. Yakın zamanda çekilişlere de başlayacağız abi. Şimdi ben hiç daha fazla zaman kaybetmeyeceğim. Burada 10 tane ateş kasamız var. Ne kadar harcadığım, gelenlerin ne kadar ettiğini gene siz görüyor olacaksınız abi. Ateş kasasının fiyatları çok az daha düştü ama tabii mesele zaten anahtarda biliyorsunuz. Hadi şu anahtarları alalım abi. Ondan sonra başlayalım açmaya. Anahtarlar alındı. Hadi be oğlum ya. Bak birkaç haftadır gerçekten iyi açmıyoruz. Bir gül yüzümüze, bir gül yüzümüze, bir Print Stream hayalimiz var. Bir altın hayalimiz var. Ne verdin? Görevde kullanılmış 0.19 float. Peki, peki. Şimdiden moralimizi bozmuyorum abi. Sonlara doğru ekstra strese girmeye tabii ki devam edeceğiz. <laughs> Belki de girmeyeceğiz. Elimi şaklattım. Oğlum bu elimi şaklatma totemi de galiba ters etki yapıyor ya. Ne verdin bize? Gene 0.19. 0.19'a takıldı. O zaman bir 0.19 bize Print Stream AWP olur mu? Şöyle yapalım. Hadi koçum. Hadi koçum. Daha hiç kırmızımız yok. Hiç altınımız yok bu zamana kadar. Birlikte bir şekilde abi yapacağız bu işi. Bir şekilde açacağız yani. Savaş görmüş. Biri aldım. Yapıştırdım.
Oo. Kaçan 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 geleydi iyiydi. Az aşınmış olması güzel. Az aşınmış olması güzel. Ya ortalarda zaten, başlarda daha doğrusu fena şeyler vermiyorsun. Ondan sonra ya geliyor ya hiç gelmiyor. Hadi koçum. Hadi bebeğim. Yıkalım ya bir kere buraları. Tamam. Tamam. Fena durumda değil gibisin ha. Az aşınmış. Tamam. Bunlar bize yeter mi? Tabii ki yetmez. 5 tane kaldı. Buradan bunu alalım. Hadi aslanım. Hadi koçum. Geçen seferki Serpent Strike abi AWP geçti oradan. Yapma be oğlum, neler geçti ya. Tabii bize fake atıyor orada. Geleceğinden değil gösteriyor ama görevde kullanılmış 0.20. Görevde kullanılmışları kısmen düşük float alıyoruz. Hadi bebeğim. Hadi aslanım. O Serpent Strike'ın fiyatı aslında fena değildi bu arada. Bir tane daha yana gelseydin ha? Olmaz mıydı eskimiş? Oğlum bak bizi de eskitiyorsun burada ya. Yemin ediyorum bak 3'ün biri yaptım ha. Vallahi 3'ün biri yaptım. Hadi abi. 3'ün biri olmasın. Tersten olsun bu iş. Oğlum yana baksana, AK var yanda ya. O AK'yı getireydik iyiydi en azından. Videonun bir kısmını çıkartmış olurduk ya. Koçum. 2 tane kaldı bununla birlikte. Hadi abi. Bak yüzüm bile gülüyor. Oğlum Mockingbird ne ya? Eskimiş. Sonuncudayız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. En sondan gene bir yüzümüze güler misin? Bir teselli ödülü en azından. Ha? Yok abi. Yok. Yani bir iki tane mor gösterdi ama fabrikadan yeni çıkmış. Yani bir teselli ödülü diyemem buna da. Yani bize iki tane mor verdi arkadaşlar. Bir tanesi Tosai Zeus. Az aşınmış. Diğeri de abicim burada arka arkaya geldi zaten. Dalga kıranı verdi. O da az aşınmış. Hiç StatTrak alamadık. Geri kalanların hepsi de mavi. Yani gerçekten bence sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Pembe çıkmadığına göre evet ekranda gözümüzün önünden geçti. Oğlum o AWP de geçti gözümüzün önünden ya. Bir sonraki bölümde dediğim gibi 10 tane kilowatt veya 10 tane prizma kasası açacağım. Siz de aşağıda yorumlarda hangisini istediğinizi yazın. Eğer çok büyük bir çoğunluk tarafından belli bir kasa istenirse, ama bu iki kasadan birinden bahsediyorum, o kasayı açacağım arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Cuma günü bıçak yükseltme videosuyla da devam ediyor olacağız. Bir like'ınızı da alırsam efsane olur. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.